Galatasaray Beşiktaş şampiyona maçı. Galatasaray Beşiktaş şampiyonasında Galatasaray ilerliyor. Galatasaray'ın kalecisi. Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
Kuzi biraz geri gel. Geri gel.
Şu an sabitledi, dur.
Kuzi bana geri gelir misin?
Uy.
Tamam.
Çok iyiydi, çok iyiydi. Hadi böyle devam arkadaşlar.
Biraz aşağı indir. Ha tamam.
T T F Ligi'nde oynamışızdır bu oyunu. T T F Ligi'nde oynamışız bir, bu oyunu.
Aferin sana.
Benim kalem.
Öğrenmişsin ha.
Tabi biliyoruz bu işi.
Kameraman iyi misin?
Değilim. Kolum çok ağrıdı.
Aras bundan sonra sen çekeceksin.
Netlemiyor.
Ne?
Sen çekeceksin.
Neyi? Yo, biz Nisa'yla oynayacağız.
Evet.
Tamam o zaman ben çekeceğim.
Tabii kim çekecekti?
Sizi ben çekeceğim.
Çık aga.
Faul, faul, net faul, net faul.
Çok iyi kaydım, çok iyi kaydım. Çok iyi kaydım bak.
Ne?
Beckenbauer.
Aras.
Tamam deniyorum.
Daireye bassana.
Daire tamam.
Bas.
Basıyorum.
Bir kere. Bas çek.
Bastım.
Ara sana gol attıracak.
Açsın sonra ben de atacağım. Atamamışız. Bunu öğrendim.
Ay sen bu yapamadın. Nisa ile biz yaptık, çıkıyordu kale.
Tamam deneyeceğim sende.
Tabii dışarı çıkarsa.
Bu kim ya? Pepe.
Pepe bir dakika bendeydi.
Ronaldo. Yok Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo'ymuş. Pepe'yi ben seninkinden gördüm.
Bitirebilir miyim artık?
Hayır.
Tam üç dakikası var zaten.
Maç bitene kadar.
Hayır, üç dakikalık süresi var videonun.
Aa. İstediğin kadar çek.
üç otuz beşte bitiyor video.
Yo.
Saatlerce çekebiliyorsun. O benim önce çektiğimi gösteriyor.
Ayaksızlar ya.
Kuzi ilk maç bitene kadar. İlk yarıya kadar çekeceğim. Yani kırk beş dakika çekeceğim Kuzi.
Yo, bitireceğim ki üç dakikada.
İlk.
Hayır Kuzi.
Oy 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 oy.
Tutarsın.
Kuzu ben bu kadar elimle tutamam.
Niye?
Ya. Adam haklı dayı.
Kolum koptu burada.
Ya tutarsın, bir şey olmaz.
Abi bırak. Kuzi bir Çınar nasıl tuttuysa sen de öyle tutacaksın.
Çınar tutmadı ki.
Kim tuttu?
Harbi kim tuttu? Harbi Çınar sen tutmadın ha. Ama Çınar'ın şarjı bitiyordu o sırada. Kendi adamıma kaydım. Ne güzel saçma sapan bir orta kestin.
Hayır ya. Lanet olsun dostum.
Tamam adamım. Çok iyi bir ortaydı.
İyi yaptım, neyse bir şey olmaz.
Alayım ben şu topu. Alayım ben.
Çok kötü vurdu.
Aga zaman oynama, zaman oynama.
Zaman.
Zaman.
Netlemiyor.
Bir şey olmaz. Tutarsın be. Birazdan sen oynayacağım.
Tutarsın, sallama bu arada kucu.
Neyse birazdan sen oynayacaksın zaten.
Ya.
Offside. Faul, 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 faul.
Evet. Ne? Adamlar nereye gitti?